Bir kişinin bir günlük hormon değerleri belirli saat aralıklarıyla ölçülmüş aşağıdaki grafikler elde edilmiştir. Evet, bakalım grafiklere göre hormon değerleri ölçülen kişi ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi grafiklerimiz burada verilmiş. Ee, sabah ve akşam şeker içeriği yüksek besinler tüketmiş ancak öğlen bir şey yememiş olabilir diyor. Bakalım şimdi birinci grafiğimizde e, insülin biliyorsunuz nedir? Şekerin fazla olduğu zamanlarda salgılanan bir e, hormondur. E, sabah saatlerinde görüyorsunuz insülin salgılandığına göre nedir? Şeker içi fazla yiyecektir, yemiş olabilir ve akşam saatlerinde de nedir? E, fazla yemiş olabilir. İnsülin fazla salgılandığı için. Öğle saatlerinde insülin az salgılandığı için de bir şey yememiş olabilir diyor. Bu diyorum doğrudur. E, kırk beş yaşlarında bir kişi olabilir demiş. Şimdi e, bu grafiklere bakarak kişinin e, yaşıyla ilgili bir tahminde bulunamayız. O yüzden bu yanlıştır. Öğle vaktinde diyor kendisini heyecanlandıracak bir olayla karşılaşmış olabilir diyor. E, biliyorsunuz adrenalin nedir? Heyecan durumunda ortaya çıkan bir hormondur. Öğle saatlerinde de e, adrenalinin arttığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi. O yüzden burada e, kendisini heyecanlandıracak bir olayla karşılaşmış olabilir. Bu da doğru bir yorum olabilir. E, guatr hastası olabilir diyor. Şurada bakalım tiroksin hormonunun durumuna. E, tiroksin hormonunun durumu gördüğünüz gibi e, normal değerlerden aşağıda olduğu için e, nedir? Guatr hastası olabilir diyoruz. E, cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Böbrekler kandaki üreyi süzerek idrara katar. E, böylece kanı zararlı maddelerden temizler. Bunun yanında e, şeker böbrekte süzülmez ancak kanda şeker değeri çok yükseldiğinde böbreklerden idrara geçebilir diyor. Kan testi yapılan bir kişinin böbrek atar damarı e, ve toplar damarındaki madde miktarları aşağıdaki grafiklerde verilmiş diyor. Grafiklere bakarak kan testi yaptıran kişiyle ilgili diyor, yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, burada bize iki tane grafik vermiş. Böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarlarındaki e, madde miktarlarını bize vermiş. Günlük tüketmesi gerekenden daha az su tüketmektedir demiştir. Şimdi baktığımız zaman böbrek atar damarı nedir? Böbreğe e, kanı getiren damardır. Yani içerisinde e, atık maddenin e, fazla olduğu, bakın ürenin ve e, şekerin fazla olduğu nedir? E, damardır. Daha sonra gördüğünüz gibi ne olmuş çocuklar? E, glikoz miktarı azalmış. Yani e, glikozun bir kısmı ne olmuş? E, temizlenmiş, bir kısmı e, ne yapmıştır? Şeyde kalmıştır, idrarda kalmıştır. Üre miktarına bakacak olursanız ürenin çoğunluğu ne olmuştur? E, çok bölümü e, temizlenmiştir. E, günlük tüketmesi gereken daha az su tüketmektedir dediğimiz zaman e, ne olması lazım? Böbreğin çalışmaması ya da az çalışması manasına gelir. Burada böbreğin iyi çalıştığını ne yapıyoruz? E, biz e, görmekteyiz çocuklar. O yüzden bu yanlıştır.
İdrarında bir miktar şekere rastlanır demiş. Ee, şimdi şekerim, e, gelen şeker miktarı bu kadar ama e, geriye kanda süzülen şeker miktarı bu kadar olduğuna göre ne olacaktır? E, şu kadar bölüm e, ne alacaktır? İdrara e, geçebilir. İdrarda şeker görülebilir. Doğrudur. E, böbrekleri kanı iyi bir şekilde temizlediği için böbreklerin sağlıklı olduğu söylenebilir demiş. Evet, doğrudur. Gördüğünüz gibi üre miktarını zaten çoğunluğunu, e, çok kısmını ne yapmıştır? E, kandan temizlemiştir. E, o yüzden e, iki ve üç doğru olarak e, görüş, e, ulaşılabilir. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Renkli kutular içerisinde verilen bazı sistemlerin sağlığını korumak için yapılması gerekenle e, olduğu tablo ile ilgili sisteme ait e, renklerle boyanacaktır. Burada boyalar verilmiş bize zaten. Buna göre tablonun boyandıktan e, sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, ağır yük taşımamak neyle ilgili? Destek ve hareket sistemi ile ilgili. O yüzden e, ne yapmamız lazım? Burayı yeşile boyamamız lazım. Baş harfini yazdım. Tozlu ve kirli ortamlarda bulunmamak demiş. Bu solunum sistemi ile ilgili. O yüzden bunu da mavi diyorum. Lokmaları iyice çiğnemek sindirim sistemi ile ilgili, kırmızı olması gerekir. Yerden bir şey alırken dizlerini bükerek almak, bu destek ve hareket sistemi, yani yeşil olması lazım. Çok sıcak ve soğuk yiyecekleri e, tüketmemeliyiz diyor. Bu da ne ile ilgili? Sindirim sistemi ile ilgili, yani kırmızı olması gerekir. Sınıfı ve yaşadığımız evin odalarını sık sık havalandırmak, bu solunum sistemi ile ilgili, yani mavi olması lazım. Buna göre baktığımız zaman e, ne olacak? Yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, kırmızı, mavi. Yani cevabımız D seçeneği. Bir bölgede yaşayan insanlarda görülen bazı hastalıklar ve bu hastalıklarla ilgili grafik verilmiştir. Ee, buna göre hangi öğrencinin yorumu doğrudur diyor. Bu grafiği inceleyen e, bazı öğrenciler yorumları şu şekildedir. Arzu bu bölgede yaşayan öğrencilerden en fazla dolaşım sistemi hastalıkları görülmektedir. Bakıyoruz, kalp ve damar hastalıkları nedir? Dolaşım sistemi hastalıklarıdır ve en fazla olduğunu görüyoruz. Doğrudur. Ee, bu bölge, bölgedeki insanlar yağlı besinleri aşırı derecede tüketiyor olabilirler. Evet, yağlı besinler ne yapar? Kalp ve damar hastalıkları yapar. O yüzden bu da doğrudur. Bu bölgede denetleyici ve düzenleyici sistem hastalıkları görülmemektedir demiş. Ee, burada diyabet var, şeker hastalığı biliyorsunuz. Ve bu denetleyici ve düzenleyici sistem hastalığıdır. O yüzden bu ifade yanlış olmuştur. Yani Arzu ve Beril doğru, Çiğdem yanlıştır. O yüzden e, cevabımız A seçeneği olur.